Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için pay ve paydayı sıfıra eşitlememiz lazım. Bu mutlak değer olduğu için ilk önce olduğu gibi çıkaralım. X artı 2 eşittir 0. X'imiz buradan eksi 2 çıkacak. Bir de önüne eksi alarak çıkartalım. Eksi x eksi 2 eşittir 0. X'imiz buradan eksi 2 çıkacak. Eksi 2 çift katı kök. İlk önce mutlak değeri olduğu gibi çıkaralım. X eksi 3 eksi 1 eşittir 0'a. X'imiz buradan 4 gelecek. Bir de önüne eksi alarak çıkartalım. Eksi x artı 3 eksi 1 eşittir 0'a. X'imiz buradan 2 çıkacak. Buranın kökleri de 4'e 2 olacak. Eşitsizlik tablosunu çizecek olursak önce küçükten büyüğe eksi 2, sonra 2, sonra 4 olacak. 2 ile 4 tek katlı kök, eksi 2 ise çift katlı kök olacak. Eşitlik olmadığı için dahillik de olmayacak. Buralar boş olacak. X'in önünde artı, x'in önünde artı. Demek ki artı ile başlayacağız. Sonra eksi, sonra artı. Çift katta işaret değişmiyor, gene artı. Bizden sıfırdan küçük değerleri istiyordu. Yani 2 ile 4 arasında olacak. Bunlar dahil olmadığı için bunların parantezi açık parantez olacak. 2, 4 açık parantez. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar.